Herkese merhaba. Size bugün göz kapağı estetiğinden bahsedeceğim. Üst kapaklarımızda ya da alt kapaklarımızda sarkma ya da torba olduğunda bu cerrahi işlemi yapıyoruz. Bu cerrahi işlemi yaparken genellikle lokal anestezi kullanıyoruz. Kolumuzdaki damardan bir ilaç veriyoruz. Vücudumuz sedasyon dediğimiz uyuşma hissiyle beraber göz kapaklarınızı lokal anesteziyle uyuşturuyoruz. Ağrı, sızı ameliyat sırasında ya da ameliyattan sonra yok. Burada önemli olan kriterlerden bir tanesi cilt ve yağ dokusunu beraber düzeltmektir. Çoğunluk sadece cildi alır fakat ardından birkaç sene sonra tekrar göz kapaklarınız düşmeye başlar. Bunun sebeplerinden bir tanesi eğer kaş düşüklüğünüz varsa kaşı yerine koymak gerekliliğidir. Kısacası üst veya alt kapaklarımızda bir cerrahi olacaksak kaş düşükse onu da yerine koymalıyız. Ciltle yağ dokusunu beraber düzeltmeliyiz. Bunun sonucunda 15 gün kadar bir morarmanız olacaktır. Belki de 3 ay kadar ödeminiz olacaktır. Ama sabrederseniz sonunda çok çok güzel bir estetiğe kavuşacaksınız. Hepinize iyi günler.